Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir çeyiz videosu yüklemeye karar verdim. Uzun zamandır video çekemediğim için çok özür dilerim. Kanalımda ve telefonumda bazı aksaklıklar oldu. Bundan sonra çeyiz videolarımı çekmeye devam edeceğim hayırlısıyla. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak Şişecam markasının şöyle hatıra serisinden bir çay takımımız var. Bunu ben 50 liraya almıştım. Camı gayet kalın, ince değil. Gayet güzel. Ben bunu yerel bir züccaciyeden aldım. Çay tabağı şöyle. Çay bardağı da şöyle. Çok hoşuma gidiyor bu model benim. Bunun fiyatı 50 liraydı. Devam edelim. Ikea'dan şöyle buz kalıpları aldım. Normal buz kalıbı da almayı düşünüyorum. Bundan iki paket aldım ben. Ben aldığımda 15 liraydı. Evet. Bu da böyle. Devam ediyoruz. Bu sefer çok fazla fincan takımım birikti ikili. Bunlardan birkaç tanesini size göstermek istiyorum. Şöyle bunun markası Yegane Porselenmiş arkadaşlar. Bunu da 50 liraya aldım. Yerel bir züccaciyeden yine. Şöyle bir tabağı var bunun. Şöyle de bir bardağı var. Bunun bebe mavisi gibi tonları var arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle bir tepsi var arkadaşlar. Bunu A101'den aldım. 10 liraydı. Şöyle çiçekler üzerinde. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bu tepsi metal bir tepsi. English Home'dan aldığım fincan takımlarını göstermek istiyorum. Bunun fiyatı 40 liraydı. Şöyle bir bardağı bunun çizgili. Çıkarabilirsem inşallah bugün. Bir bardağı şöyle çizgili. Bu çok güzel. Evet. Diğer bardağı da çiçekli, mavi çiçekli arkadaşlar. Şöyle. Bunun fiyatı 40 liraydı. Dediğim gibi. İnşallah. Bir de İngiliz Home'dan şöyle bir fincan takımı aldım. Bunun fiyatı da 45 liraydı arkadaşlar. Bu arada bunlar 85 milimlik. Bu ise 100 milimlik arkadaşlar. Hemen bunu da belirtmek istiyorum. Bunun şöyle bir fincanı böyle.
Diğer fincan da böyle arkadaşlar. Bu da 100 milimlik. Bunun fiyatı da 45 liraydı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kupam var arkadaşlar. Nescafe, salep içmek için, çay içmek için. Bunu erkek kardeşim hediye almış bana. Biri böyleydi. Aslında ben tekli kupaları sevmiyorum. Hep çiftli çiftli kupaları aldım ama hediye geldikçe ya da hoşuma giden kupalar oldukça bunları da alıyorum çeyizime. Bunun üzerinde çay ver içersen ben var seversen yazıyor. Bunu da bana canım babacığım hediye aldı. Bunun da fiyatını bilmiyorum o yüzden. Carrefour'da marketten şöyle bir salata kasesi var. Bunun markası Paşabahçe arkadaşlar. Bunu ben 15 liraya almıştım. Devam ediyoruz. Son birkaç ürünüm kaldı arkadaşlar. İnşallah bundan sonra videolarımı düzenli olarak çekmeye devam edeceğim. Şunu şuradan çekeyim, zor oluyor. Bu da 100 liraydı arkadaşlar. Madame Coco'nun bir bardağı. Madame Coco'nun camları da gayet kalın oluyor. İngiliz Home'unkiler biraz ince geliyor bana. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bundan altılı aldım. Bunu günlük kullanmak için, günlük kullanım için düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle bir biblyon var arkadaşlar. Şuradan şöyle göstereyim. Bunu ben Adana'da oturanlar varsa bilir. Adana'da Çakmak Plaza var. Çakmak Plaza'dan 45 liraya almıştım arkadaşlar. Yaşlı bir çift biblosu. Yaşlanınca biz de böyle otururuz diye beraber düşünerekten almıştım. Son olarak arkadaşlar ben kaktüs ekmeği çok seviyorum. Bir kaktüs saksısı aldım. Bu kaktüs saksısının fiyatı da 7,5 liraydı arkadaşlar. Bunu bizim bu barajda bir çiçekçiden aldım. Evet arkadaşlar. Benim videom bugünlük bu kadardı. Son olarak aldıklarımı size şöyle bir göstermek istiyorum. Fincanlar, kupalar. İnşallah bundan sonra videolarımı çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.